İsmim Halil Korkmaz. Depremde sol ayağım dizüstü ampute oldu. Protez arayışına girdim. Antep'te bir protez merkezinin olduğunu gördüm. Merkeze ulaştık. Merkeze ulaştıktan sonra protezimizi yapılmasına imkan sağladılar, sağ olsunlar. İyi güzel, yani kendimizi biraz psikolojik olarak da rahatlattık. Ufak tefek yürümeye başladım. Buna şükürler olsun. Hayatımda en çok ne değişti? Her şey değişti. Her şey. Dünyaya bakış açım, fiziki yönden her şeyim. Her şeyimiz değişti. Ya koltuk değnekleriyle yürüyordum ya yürüteciyle gidiyordum veya şuradan şuraya git, gidemiyordum. Ama protez takıldıktan sonra bazı kendi işlerimi yapmaya başladım. Daha bir rahatlık, daha bir kolay. Belediye başkanımız olsun Fatma Şahin'e, hani oradaki insanların hepsine çok çok teşekkür ediyorum yani böyle bir imkan sunduğu için bize.